Kapıyı kapatabilirsin.
Zorlu bir deplasmanda tabii ki çok formda bir takıma karşı oynadık. Son dört maçını kazanmış. Ee, özellikle iç sahada da uzun zamandır kaybetmeyen bir takımdı. Maçın başlangıcı rakibimiz biraz daha e, bize göre daha konsantre olduğunu söyleyebilirim. Ee, bizim ilk yarıki oyunumuz tabii ki daha hızlı, daha akıcı e, ve e, rakip kaleyi daha çok zorlamamız gerekirdi. Yani Galatasaray takımı her maçı kazanmak için oynar ve e, bu kazanmak için oynamayı da sahada daha net bir şekilde ilk yarıda göstermemiz gerekirdi. E, burada çok bizim açımızdan çok iyi bir ilk yarı geçmedi. Ama ikinci yarı özellikle e, golle birlikte e, performansımız arttı. Özellikle e, demin de söylediğim gibi gol bazen çok fazla şeyi değiştiriyor. E, golün verdiği güven, arkadan ikinci gol. Devamında hem rakibin on kişi kalması hem oyun içerisinde e, daha iyi yerleşmemiz. Üçüncü, dördüncü gol. Önemli bir galibiyet kazandık. Burada oyuncularımı e, tebrik etmek istiyorum. Tabii oyuna başlayan, devam eden, giren, girmeyen hepsi bizim için önemli, hepsi değerli. Ee, çok geniş, çok iyi kadroya sahibiz. Bu kadro içerisinde tabii ki oynamalar, oynamamalar, girmeler, çıkmalar oluyor. Oyuncuların da e, üzüntüleri olabiliyor. Oynadıkları zaman tabii ki her oynayan oyuncu daha mutlu. Oynamayan oyuncu e, bu anlamda, psikolojik anlamda daha zor oluyor onlar için. Ama dediğim gibi artık tek hedefimiz Galatasaray'ı şampiyon yapmak. Bunun için de altı maç kaldı. Bu altı maçı da kazanarak e, şampiyon olmak istiyoruz. Şampiyonluk yolunda önemli adımlar atıyoruz. Bugün de bunlardan biriydi. Ben oyuncularıma teşekkür ederim. Alanyasporlu oyuncuları da tebrik etmek istiyorum. İyi bir takım, iyi bir hocaya sahipler. Bugün şanssız bir şekilde Fatih, Sayın Fatih Tekke dışarı gönderilmek zorunda kaldı. Hakem tarafından alanı terk ettiği için herhalde yapıldı. Ama çok önemli, çok değerli Fatih Tekke de çok kalite olarak, karakter olarak da hepimizin çok sevdiği, çok da hocalığını beğendiğimiz biri. Ona da geçmiş olsun demek istiyorum. Ya aslında ben net bir açıklamam olmadı. Zaten net açıklamaları ben maç sonrası veya kendi kanalımız üzerinden e, yapıyorum. Bunun dışında e, benim ağzımdan bir şey yazıldığı zaman e, bunlara çok e, bir yandan itibar etmemek lazım. Bir yandan da e, tabii ki şöyle bir doğruluk payı var onun içerisinde. Yani bizim maç öncesi düşüncemiz, rakibimizin ne yaptığını, nasıl sahada başlayacağını bilmediğimiz için özellikle oyuncularımıza söylediğimiz şey orada eğer yani rakip duruyorsa, hareket etmiyorsa tabii ki topun dışarı atılması veya rakibe atılıp rakip tarafından dışına atılması gibi bir şeydi. Onun yanında oyun başladıktan sonra rakip de oyuna başlayınca normal bir maç oynanmaya başladı ve devamında bir gol geldi. O yüzden yani bunun tam açıklaması bizim açımızdan bu ama diğer anlamda yani benim cümlelerim değil, ben de herhangi bir açıklama yapmadım. E, Zaten dediğim gibi açıklamaları da kendi e, Ya burada ya Galatasaray T V ya antrenman öncesi. Zaten bu zamana kadar hep öyle bütün açıklamaları yaptık. Bundan sonra da öyle olacak. VAR'da bir uygulama başladı. Yani on, bizim için hiçbir şey problem yok. Yani yarın öbür gün sahada olur. Bizim için yine bir problem yok. Bu federasyon alacağı karar. Federasyon ne karar alırsa biz buna uymak zorundayız. Ee, her türlü yani Erdem Bey'in bir esprisi var. E, robot hakem de olsa e, ona da tamam diyeceğiz. Ama e, ya bir yandan yabancı hakemlerle ilgili ben de daha önce söyledim. Belki yani geçmişte ilk yabancı hakem gelsin diyen belki beş altı sene önce ilk benimdir. E, yani yanlış hatırlamıyorsam Akhisar'dayken olabilir. Yani ilk yabancı hakem gelsin diyen belki benimdir. Ama e, bir yandan da e, hep onu söylüyorum. Yani biz Türk hakemlerine de güvenip, yani bugün çok genç bir hakem vardı e, ve iyi bir maç yönetti. E, yine alttan gelen genç hakemlerimiz var, iyi maçlar yönetiyor. Bence yani benim görüşüm e, tabii kişisel olarak yani özellikle e, VAR odasının bu anlamda daha güçlü bir şekilde e, olması e, sahadaki hakemlerin işini daha çok kolaylaştıracak. Ama e, yani bizim için bir şey fark etmiyor. Önemli olan sahada hakemler olsun. Ama e, Türk hakemlerine de e, bence hak ettiği değeri verelim. Yani onların da e, uzun yıllar Türk futbolu için e, daha iyiye nasıl götürebiliriz? Bununla ilgili de e, destek vermek gerekiyor. Dediğim gibi yani bilmiyorum seyrettiniz mi? Halil Umut Meler ve ekibi bence muhteşem bir maç yönetti. Hafta içi Liverpool maçını yönetti Avrupa'da. Bence muhteşem bir maç yönetti. Yani e, orada bu kadar iyi yönetebiliyorlarsa, bunu Cüneyt Hoca için de hep söylerdik daha önce. Demek ki burada bizim iç, işleyişimizde de bir problem var. Yani e, Türk hakemlerine de o güveni, o desteği, oradaki rahatlığı verdikten sonra onlar için de e, buradaki maç yönetme çok kolay olacak. Ama özellikle VAR odası ile ilgili e, şu andaki yapılmış bir karar. Belki bütün maçlarla ilgili bu kararlar verilecek. Yani bütün lig önümüzdeki sene bu anlamda e, yabancı VAR hakemli olacak veya işte yabancı hakemle ilgili ne karar verilecek bilmiyorum. Ama dediğim gibi e, biz hepsine e, kabulüz. Yani sahada ne oluyorsa e, her türlü sahadayız. E, her türlü maçı oynamak istiyoruz ne olursa olsun. O yüzden e, Galatasaray olarak yani Türk futbolu için bu zamana kadar en iyisini hep yapmaya çalıştık. O yüzden bundan sonra da yine sahada olacağız, sahada kalacağız. Ne oluyorsa her türlü karara da saygılıyız, destek olacağız.